Dün gece hastanedeydik. Sonra seni eve getirdik ama tabii yarı baygın iğnelerden. Gülfem de öyle kardeşine yapışmış. Korkulu korkulu bekliyor. Gülrum, sen Ömer Bey'e babamı Gülfem öldürdü demişsin. Hastanede adrenalin iğnesi yaptılar sana. Sen iğne olup hastanede bütün gece uyurken Ömer de Cihan da çıldırmış gibiydi. Biri sustu, öbürü konuştu bütün gece. Kulaklarımla duydum Gülrum. Kaç kez sordu Ömer Bey. Eğer Gülfem Hanım hamile olmasaydı Cihan kim bilir ne yapardı. Ama tuttu kendini garibim. Bir kenarda bütün gece seni sayıklayıp titreyip durdu.
Kanında yoğun miktarda aripiprazol maddesi bulunmuş.
Ne demek o?
Yani aşırı miktarda antipsikotik kullanımı demek. Gülüm sen kendine böyle bir şey nasıl yaparsın?
Yaptım işte. Ben şimdi neyin hesabını vereyim size? Ben ilacın etkisindeydim. Yani hayaller gördüm. İlacın bu kadar etki edeceğini tahmin etmemiştim. Korktum gördüğüm hayallerden, öyle saçmaladım.
Buraya kadar yorulup bir açıklama yapmana gerek yoktu Gülru. Küçük ilaç maceranı öğrenince Ömer ve ben babanla ilgili saçmalıklarını zaten çözmüştük.
Sen babamın ölümüyle ilgili gerçekten hiç sorumluluk duymuyorsun değil mi?
Baban konusunda ne düşündüğümü sana daha önce de söylemiştim. Babanı ben öldürmedim. Eğer bir katil arıyorsan önce aynaya, sonra da kardeşlerine bak.
Vicdanıma ve karnındaki bebeğe teşekkür et. Bundan sonra tek silahım kalemlerim ve çizimlerim. Sen rahat dur. Ben de sana saldırmayayım.
O kadar kolay değil küçük kız.
Beni öldür. Bak şuracıkta canımı al. Ama beni kızımdan ayırma ne olursun.
Ben tek bir gece daha seninle aynı çatı altında uyumak istemiyorum. Hemen gidiyorsun. Bu gece.
Ben gidiyorum Gülfem Hanım.
Bunca yıldır varlığından haberdar olmadığım kardeşin seni aradı ve ben gidiyorum diyorsun. Şaka mı bu?
Çok üzgünüm.
Kahyasız ne yapacağım ben? Bir de sen bana sarılıyor musun ha? Madem gidiyorsun, git. Ben bu hamilelik oyunundan gerçekten hoşlanmaya başladım. Ve çocuk istiyorum.
Gülfem bizim evliliğimiz öyle...
Evliliğimizin gerçek olup olmaması umurumda bile değil.
Gülfem, ben senden çocuk sahibi olmak istemiyorum.
Ben seninle aynı yatakta yatmak istiyorum.
Aç gözünü. Hadi yat artık.
Sen?
Sen hastasın şimdi. Hem benim yanımda rahat edemezsin.
Benim tasarımım bu. Hırsızsın sen, resmen çaldın benden. <laughs> Gözümün içine baka baka inkar etme, gülüyorsun bir de.
Ay çekilir misin önümden Gülru?
Sen nasıl utanmaz bir kadınsın ya.
Hiçbir şey ispatlayamazsın Gülru.
O sahneye benim tasarımımla çıkamazsın. Anladın mı beni?
Gülfem! Gülfem?
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım?
Ne yaptın sen ha? Sen benim torunuma ne yaptın ha?
Cahide Hanım.
Çok özür dilerim.
Cahide Hanım lütfen.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ben isteyerek yapmadım.
Anne ne oluyor?
Ömer.
Ne oluyor? Şevket'e bir şey mi oldu?
Gülfem bebeğinizi düşürdü. Canavarsın sen. Canavarsın. Sen torunumu öldürdün.
Ben asla affetmeyeceğim kendimi.
Gülfem düşük yapmadı. Yapamaz. Gülfem bebek düşüremez. Çünkü o hamile değil.